Kızımla yine video çekiyoruz. 6 Eylül Cuma sabah 07.50. Şu an televizyona çevirdi ürünü. Yine bana çevirdi. Televizyona çevirdi. Şu an televizyona bakıyor. Televizyona bakın burada. Kalk gidelime bakıyor. <laughs> Sabah sabah işten geldik. Oh, keyfe bak keyfe. İşte özellikle bu koltukta oturmayı çok seviyor. Yatmayı. Şu an bakın tespihe gitti. <laughs> Tesbih çek. <laughs> Tesbih çek hadi kızım. Hadi kızım tesbih çek. Çok seviyor tesbih ile oynamayı. <laughs> Tesbih ile oynamayı çok seviyor benim kızım. Pamuk. Hadi tesbih çek kızım. Hadi kızım tesbih çek. Hadi kız. Evet, tesbihi bıraktı. Uzanmaya başladı. Pamuk. Pist. Pamuk. Gerçekten maşallah çok oyuncu kedi oldu. Çok oyun oynamayı seviyor. Pamuk. Bak şu bakışlarına bayılıyorum. Hadi Pamuk. Hadi kızım. Yapabilirsin kızım. Yapabilirsin kızım. Evet. Pek niyeti yok galiba. <laughs> Şu bakışlara bak. <laughs> Selam bakış. Evet arkadaşlar, hayırlı günler.